Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Harika ve yepyeni paylaşımlarla yeniden sizlerleyim. Kanalımın değerli izleyicileri, sizler için yeni dizi çekilişlerine hazırlaşan Gökhan Alkan ve Burcu Özberk'in yepyeni paylaşımlarını kanalımda sizler için sunuyorum. Gökhan Alkan ve Burcu Özberk'in yeni dizi projelerinde sevgililik yaşamalarını kanalımda izlemek için kanalımı izlemede kalın. Hoşça kalın, mutlu kalın.